Astsubay Erdinç Aydın'ın Muş'un Varto ilçesinde evinin önünde şehit edilmesinin ardından güvenlik güçleri teröristlerin peşine düştü. Çaylar Köyü İçmeler mevkiinde havadan ve karadan operasyon başlatıldı. Operasyon sonucunda teröristler kıskaca alındı. Zaman zaman da sıcak temas sağlandı. Çıkan çatışmada 4 terörist öldürüldü, bir uzman çavuş karnından yaralandı. Cumali Boruk, Muş Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Uzman çavuşun durumunun iyi olduğu belirtildi. Muş Valisi Ali Çınar saldırı ve sonrasındaki gelişmeleri yakından takip ediyor.
Bu hain saldırıyı gerçekleştiren fail ya da failleri yakalamak için gerek ilçe merkezinde gerekse ilçe merkezine yakın kırsal alanda operasyonlar başlatıldı. Bu operasyonlar halen devam ediyor. Bölücü terör örgütü mensupları için yapılan operasyonda da şu andaki tespitlerimize göre bir kişi etkisiz hale getirilmiştir. Operasyon halen devam etmektedir. İnşallah bu askerimizi, astsubayımızı şehit eden her kimse, kaç kişi ise bunların öncelikle tabii biz güvenlik kuvvetleri olarak bunları diri olarak yakalamak ve adaletin emrine vermek istiyoruz.